Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Evet.
Tekin oyun başladı.
Lan pezevenk Tekin 40 yılda bir işe yaradın. Kızla aram düzeldi amına koyayım.
Bir vursana, bir tane vursana.
Ya Volkan.
Neden?
Aranın
Ben de yazayım mı Volkan?
Oğlum. Harbi Marmaris'e gelirim bak şakasız.
Volkan ben de yazayım mı? Ama ben fotoğraf atarım.
Gel.
Oğlum aranı düzelteceğim. Allah Allah.
Lan orada.
Çok güçlüydüm. Allah tarafından nerf yedim, hasta oldum.
Allah tarafından nerf yedim, hasta oldum dedi adam.
Aynen.
Mete girelim bu arada. Tam çıktıysa tam çıktıysa.
Ben ondan daha güçlü olmayayım diye güçsüzleştirdim.
Oğlum ben bu haritada merdiven bulamıyorum.
Allah seni çok düşünüyor kanka.
Ne dedim duyamadım.
Kestik lan adamı buradan.
Ha, ben onlara çok yardım etmek istemiyorum ya. Yarı yolda bırakıyorum.
Eskisiyim. Seksiyonun içindeyim.
Kesersin biliyorum.
Ve ben değilim evli. Ben çalışıyorum olarak bir eleman için cameo mağazaları. Ve ben ev alıyorum. Her gün tarafından 8 PM indi en sonunda. Ben içmiyorum sigara. Ve ama ben <clears throat> bazen içiyorum. Ben içindeyim yatağın tarafından 11 PM. Ve yatıyorum emin ben alıyorum 8 saatlerin uykusu.
O bizim Kürt arkadaşımız yemin ederim İngilizce speaking sınavında böyle konuşuyor ya.
Kapat şunu, bu ne amına koyayım ya.
Hakkında 20 dakikaların
Amına koyayım siktiğiniz kulağım sikildi ya.
Lan zaten 5 lira
Oğlum Volkan. Ya kıza yanlış bir şey de yazmadık ya. Niye engel?
Diyorum oğlum Allah benim nerfledi diye siz de hala dalga geçiyorsunuz.
Kulağımı siktiniz ha, bu ses ne ya?
Ah.
Volkan bak üzüldüm.
Gördünüz mü? Ben size Allah bana nerf attı diyorum geçmem için diyor. Siz bana diyorum 5 liralık mı içiyorsun diyor. Bilemedim ben 1 liralık içiyorum.
Oo, kaçak.
Kulağımı siktiniz oğlum
Ben evde
Kaçan da kaç oğlum, o ne amına koyayım 5 liralık
ya.
Ben evde
ne?
Beni çalıştırıyorlar öyle düşüyor fiyat.
kendim üretiyorum.
Kendini yetiyorlar. Pamuk tarlası. <laughs> Tütün tarlası pardon.
Ne tütünü lan, tütün 1 lira içilir mi? Manyak mısın? Pamuk
Oğlum biz evde met pişiriyoruz.
Mete içiyor, Mete içiyor. Eleman sese bakın.
Oğlum bu arada benim sesimde bir şey yok ki. Geri zekalı.
He aynen. Mete vurun bak yine ha.
Mete çık, Mete çık.
Duvarı yanlış çektik usta. Sen niye sıçra attın lan?
Oğlum benim ablam
Ben atmadım.
Öğretmen maaşından yüksek alıyormuş.
Ablan mı?
Aa, kim öğretmen maaşını yüksek alıyor?
Diyorum ben sana zaten.
Ya öğretmen maaşı diyor 40 bin diyor. Bok 40 bin. Beyinsiz herif.
40 bin oldu amına koyduğum. Memur maaşı oldu 40 bin.
Olamaz aptal. Polis o
Mete sen bir
Öğretmen bile değil.
kadar alıyor.
aptalsın Mete.
Tamam.
Polis de memur çünkü salak.
Seconds.
Mustafa.
Yalnız polis öğretmenden fazla alıyor.
Mustafa alınma ama Mete'nin anasını sikebilir
Almıyor, almıyor.
Mission is to
miyim?
Ben senin ananı sikeyim
locate and defuse a bomb.
Ya oğlum sen Marmaris'e geldiğinde
sus diyor.
Defuser is no longer in your possession.
karakola imza bırakacaksın. Mal herif. Sen Marmaris sokağında gezemezsin lan.
Defuser is now secured.
Aynen aynen.
Ya siktir git sen de bir iki otizmli gelmiş konuşuyor burada.
Nvidia TR1 kasıyor.
Nvidia TR1 kas.
Ne kasıyorsun?
<laughs> Nvidia TR1 kasıyor.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Bir bakayım orada ne var.
Ha, osurukun peşine bak ya.
Volkan üzüldün mü lan, doğruyu söyle.
Üzülmedim kardeşim. Hayırlı bir işe yaradın amına koyayım. Kızla aram düzeldi.
Ben de yazayım evden.
Tamam, benim aram niye olmasın?
Ya siktir lan oradan. Pezevenk.
Abo. Volkan harbiden bana ayıp ettin Volkan.
Oo.
Deniz sıkıntı yok kardeşim, sen devam et.
Amına koyayım dediğin şeye bak ya.
Ben sana hesap açacağım yeni, oradan yazsın.
Volkan bana ayıp ettin. Ayıp değil mi lan bana? He?
Aa,
O kadar sana Dying Light oynadık.
O kadar
Alakası var lan. Pezevenk miyim amına koyayım ya.
anlatmışsın lan çocuğu bak ne diyor.
Var sende öyle bir şeyler.
Ya Gökçe arkadaş mısın düşman
Açıyorum burayı Mert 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 Mert.
Ya ya Volkan
mısın belli değil sen de amına koyayım.
Ya.
biz seni yılbaşında aradık. Orospu niye açmadın sen bizim kamerayı?
Ara. Harbiden niye telefonları açmıyorsun ha?
Ben kimi açtım? Ben birini açtım bu arada.
Mete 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 Mete. Bana açma.
Cem'inkini açtın.
Ben ona dondurmayı alattım.
<laughs>
Mal çekil mal ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Gerizekalı orospu.
Ulan Mete adamı kaçırdın. Eşek misin Mete sen ya?
Aa.
4 last stop standing.
Oğlum duvar koydu adamı dışarı koydun.
Ya deme öyle şeyler. Tekin burada.
Aa.
Deniz
Kendi bilerek
Yo desinler
Mal lan bu benim
öldürüyorsun amına koyayım
desinler.
takımım var.
5'ten beri
ya.
Aptal.
sabah 5'ten beri Hunter x Hunter izliyorum 35.
4 eliminated.
bölümde.
Aferin.
Elemanla birbirimizi vurduk, harikayım.
Ben şeye başladım Mustafa.
Talon.
Record of Ragnarok'a başladım.
Gökçe.
Talon mal.
Hı.
İzlemedim ben onu.
Sen niye gelmedin Rainbow?
Canım istemiyor.
Tamam.
Fortnite oynuyor.
Fortnite boys. I'm gay, I like boys. I like autistic kids ya.
Ne diyorsun amına?
Kanye West çok iyi söylüyor.
Adam zehirleniyor.
Galiba sıçmam gerekiyor.
Galiba kanka.
Galiba.
Biz küçükken çok güçlüydük. O yüzden babamı aldı.
Bak
Allah babamı aldı.
Volkan moralim bozuldu bak.
Bunun gerçeği öyle Mustafa.
Neden ya? Siktir git amına koyayım ya.
<laughs> Mete adam
Arkadaşlar.
Need to locate a bomb.
izledi ya.
Herkes buradayken.
Ah gene piç. Hayır. Hayır.
Cem gitme, Garen var gitme.
Ha, biraz siktir. Sonra.
Ya mal Mertcan konuşma.
Ne soruyorsan evet diyorum.
Sonra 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 sonra.
Yarın ders var ama gideceğim.
Mete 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 geldim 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 geldim.
Burada yaşı küçük arkadaşlar var. Gökçe'den bahsetmiyorum.
Hayda.
Kaç kaç.
Ne dedin duymadım.
Evet.
Mete 15 yaşında lan daha.
Mete'nin yarrağı kaç lan?
Oğlum bir.
Allah Allah.
Cem ne oluyor Cem? Cem, Cem, Cem ne oluyor?
Oğlum bu ne lan? Vallahi ben sorumlu değilim.
Oğlum.
Ben sorumlu değilim.
10 seconds before insertion.
Ben sorumlu değilim. Ben sorumlu değilim. Ama bunu yapıp
5 seconds before insertion.
Bizim takım sorumlu elemanlardan kaynıyor galiba.
yazabiliriz yani.
Aptal, ben Sedat Peker'in yeğeniyim. Bilmiyor musun sen?
A bomb must be located and
Fena kanka kesin öyledir ya.
Siktir git.
Gel
you located the bomb.
Ay ne yaptın?
arayayım istiyorsan konuş dayım. Amına koyayım sana.
Oğlum ben direkt Allah'la akrabayım, benim Kur'an var hatta. Kur'an'da. Biri
Ne oluyor lan?
Kimse bilmiyor kanka.
Oluyor bir şeyler.
Elemanlar bana puan kastırmak için hareket etti. Çok sağ olsunlar.
Midden kulem giderse Cem'i öldüreceğim.
Aa.
Hayır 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 hayır. Vallahi ulti atarım diyeceğim de senin ultin gitti. Senin şeyin.
Bir şey diyeceğim. Adam bu masanın altında bu arada.
Ünlem play.
<laughs>
Mert, sana bir teklif sunuyoruz. Bizim Rize'ye gelmemiz yerine sen Marmaris'e gelsen.
Ne gibi? Kanka ben geleceğim zaten Marmaris'e her türlü de. Ben Kardan Adam Festivali için diyorum ya.
Daha erken gelsen.
Kanka
Tam da karı bulacağız.
Bir dakika bir dakika.
öyle diyorsun da
<laughs>
Marmaris'e geliyorsan geliyorum.
hakikaten paramız bitti bizim.
Mete sağ ol lan, beni kurtar.
Ya orospu çocuğu 3000 liraya peluş alacağım diyorsun.
Ya ben demiyorum
Oğlum o.
Sana ne oğlum?
amına koyayım, ne yapacağım 3000 lira peluşu?
Yalnız bir dakika. Yalnız adam peluş hapsi alacaksa yani.
Oğlum.
Yok peluş neydi lan, Itadori alıyor. Peluş Itadori yuvarlak bir şey böyle.
O ne oğlum Deniz ya.
Tek galiba amına koyayım.
Peluş hamsi alsam ben de kabuldüm.
Op 4 last stop standing.
Tamam peluş hamsi alacağım.
Hamşi.
Deniz 1.80 boyunda peluş ayıcık al.
Hayır ya. Q'yu da bastık o kadar. Biraz ben nerede?
Yok lan. Ben de işte olan peluş mu?
Oğlum Mete sen niye gelmedin?
Olacak işte.
Yanındaki kimmiş? Nilah'mış.
Ben bir
Sonra o ameliyat yapacağız.
Op 4 eliminated.
Galiba ameliyatımın peluşun içine giriyorum ya.
Panda yapacağız Deniz. Panda panda. <coughs> Panda yapacağız. Şey neydi lan, ismini unuttum. Aa, hatırlamıyorum.
Oğlum oyun çok basit lan.
Mechatronic değildi. Freddy Fazbear yapacağız.
Freddy.
Hafta içini boks mu
Animatronik,
Kong kong
yapıyoruz Cem?
Freddy,
animatronik.
kong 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 kong
Freddy, Freddy.
Animatronik, animatronik.
kong kong kong.
Hafta içini boks mu yapıyoruz Cem?
<coughs> Ha?
Ben ready.
Hafta sonu geliyorum Deniz yanına.
Musti.
Oğlum sen gelme, ben oraya geleyim.
Ha.
Deniz şimdi ben mi daha erken geleyim?
Tamam gel lan.
Kanka Yağız'ı da Marmaris'e çağıralım.
Ya doğruyu söyleyeyim. Rize'ye gelme ihtimalim de var ama gelme ihtimalim çok daha yüksek. Çünkü ben para harcamak istemiyorum şu an.
Vay cimri piç. Gel geldim Mete.
Ya
Oğlum ne yaptın?
Ne yaptın oğlum?
eleman 3000 liraya peluş alacağım Rize'ye gelmiyorum diyor.
Adam gelmesin diye duvar çekti. Geri zekalı.
Oğlum çoktan aldım ben zaten onu da.
Ne yaptın?
Aldın mı?
Secure the
Oğlum ben bu arada TR1 olurum Nvidia'da.
Ben senin kafanı sikeyim Deniz.
Diana biri burada var ya, bir hoplatır bir hoplatır.
Hiçbir şey yapamaz al.
Dördü de buradan bir ulti atsa var ya. Seni beni çıkarır.
Ya neyse beyler beni çok mahcup ettiniz şu an ama mahcup denmez o. Ne denir?
Yok belki geliriz oğlum, sıkıntı yapma.
Gelmeyecek.
Sen
Ben sadece teklif sundum bak, daha kesin bir şey demedik.
Tamam.
Niye sen hemen köyü yanmış?
Ben gel ya, gelmezseniz gelirim Marmaris'e erkenden.
Köyü yanmış. Sen niye köyü yanmış ambara döndün ki hemen?
Yandı belki.
Be advised, OpFor has found a bomb.
Köyün mü yandı ambar?
10 seconds remaining.
Köylü ya.
Ne sen dünya starımız Ajdara'na laf mı ediyorsun?
Ambarı yanmış köy.
Siz gelmezseniz ben her türlü gelirim erkenden.
5 seconds.
Ya Mert çok ısrar ediyorsun evimizde kalayım.
OpFor has located a bomb.
İçmelerde de kalırız artık.
Ya bu nasıl tuttu? Ya oğlum yürü git, böyle oyun mu
Ulan Cem.
Ben çıkıyorum.
olur ya?
İyi oyunlar, size
Ulan Cem.
İyi oyunlar kanka, görüşürüz.
görüşürüz.
Oğlum bağırmayın la bağırmayın.
Bye bye.
Hiçbir şey diyemiyorum bak güzel.
Duydun mu Mert?
Ben bu arada ses duymuyorum ha.
Ben de duymuyorum.
Çok kalmamızı istiyorsan içmelerde de kalırız diyorum.
Kardeş ben kalkıyorum.
Ha?
Efe karı göreceği için çok heyecanlı.
Anlıyorum.
Marmaris'te de karı görür.
Efe'yi Marmaris'e getirsene. Öyle Rize'den silah çekmekle olmuyor.
Mertcan abi. Mertcan abi. Sen Minecraft'ta bu modu gördün mü?
Berkcan Minecraft seks modu.
Oğlum siz göreceksiniz lan. En kaliteli o modu yapacağım. 1 dolardan satacağım.
GTA 6'dan çıkmasından daha önemli bu arada o mod.
Milyonlarca alınacak.
Var ki mal.
Yok.
Yok.
Var da kötü.
Var.
Var.
Zümrüt veriyorsun, altın veriyorsun.
O kadar iyi değiller.
Ya GTA San Andreas seks moduyla aynı bir kere o.
<laughs>
Ben telefonu yüklediydim,
Oğlum
Yok lan.
silindi.
GTA San Andreas'e niye seks modu yükledin ki?
GTA'da bir şey gözükmüyor. Hot Cafe oğlum o. Oyun dosyalarında olan bir şey zaten o.
Aynen onu diyor mu?
Ben yüklediydim, telefona silindi.
Anlıyorum.
Oğlum bir ara harbiden telefonda vardı lan GTA San Andreas. Gelin bakalım.
Hala var.
Lan GTA San Andreas değil, Minecraft modunu yüklediydim.
Hala var oğlum.
Netflix'te şu an
Aynen.
Minecraft satın almıştık.
bedavadan veriyorlar.
Almıştınız.
Ben onu demiyorum oğlum.
Biz alma. Ha bir telefonda var duruyor hala.
Oğlum telefonu aldıysanız var o zaman Microsoft hesabınız. Girsenize şeyden, bilgisayardan.
Hayır, Microsoft değil. Microsoft olmuyor.
Oluyor. Ne oluyor amına koyayım?
Java ya o.
Tamam Java işte Microsoft.
Java ile Bedrock birleştirdiler mi?
Yo yo.
Beyler bastır bastır bastır.
Evet. Çoktan birleşti oğlum.
Aa, kontrol ederim.
Hayır oğlum, olmuyor Mustafa, ben denedim daha.
Ya crossplay mevzusu var amına koyayım.
Tamam tamam tamam.
Mete anlatma
Remain.
Ya eve
bana ya.
Ya kes bakayım.
gidince kontrol ederim.
Mete her siki biliyorsun, biliyorum sanıyorsun. Bir sik de bilmiyorsun ya.
Ya oğlum senin kafanı koparırım.
F2.
Mete valla çok iyi yaptın ha. Bizim adam bırakmakta.
<chuckles>
<laughs> Geri eşek ya. Kapat.
<chuckles>
Dans ediyor de.
Volkan eğleniyor musun?
Çok eğleniyorum kanka.
Mete duvar koy bakalım BC'nin Q'su engelleniyor mu?
0-2 diyor.
Koydum. Ya şuna gank atalım. Kim bu bize patlatan?
Karbon yiyeceksiniz ha. Shit man.
15 seconds.
Gel şu talona tek atak.
OpFor eliminated. Mission successful.
Bastım buradan.
Ben vurmuştum onu bu arada.
Burada burada burada.